Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Ömer Öcalan. Buyurun.
Sayın Başkan, halkımızı buradan selamlıyorum. Öncelikle yedi Şubat günü seçmeli dersler için son gündür. Halkımıza buradan çağrımızdır. Her ne kadar yetersiz olsa da, halkımızın ana dilde eğitim hakkı engellense de, seçmeli dil dersi dayatılsa da bu büyük mücadelelerin sonunda elde edildi. Tüm halkımıza çağrımızdır. yedi Şubat son gündür, seçmeli ders olarak Kürtçenin Zazaca ve Kurmancı lehçesini gidin seçin. Evet, değerli halkımız, basına ve kamuoyuna yansıyan bilgilere göre iki bin sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında Kürt bölgelerinde, Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı bölgede adeta zırhlı araçların karıştığı onlarca cinayet, onlarca yaralanma yaşanmıştır. Bu zırhlı araçları kimler kullanıyor? Bu zırhlı araçları nasıl kullanıyorlar? Bu zırhlı araçları bu cesaretle halkın üzerine nasıl sürüyorlar? yedi yaşından, altı yaşından tutun yetmiş yaşına kadar insanların ölümüne sebebiyet veriyor. Bakınız, bu on iki on üç yıllık süre zarfında yirmi dördü çocuk olmak üzere toplamda elli altı insanımız yaşamını yitirmiş. yirmi ikisi çocuk olmak üzere yüz kırk bir insanımız yaşamını yitirmiş. Bu yaşanan doksan üç olaya, doksan üç olayın tamamı da Şırnak'ta, Amed'de, Mardin'de, Hakkari'de, Dersim'de, Bitlis'te yaşanmıştır. Tabii ki biz bu kazaların yaşanmasını istemiyoruz. Bilerek veya bilmeyerek bu işe karışanlara bir an önce el atılması gerekiyor. Ama bu ülkede bu zırhlı araçlar insanları Şırnak'ta, Hakkari'de, Bitlis'te, Dersim'de, Amed'de, Urfa'da mı eziyor? Burada bir kirli politika yürütülmektedir. Bu kirli politikanın bir an önce durdurulması gerekiyor. Bu zırhlı araçları kullanan kolluk gücü olur, asker olur, polis olur ya da oradaki makam şoförleri olur. Bunların bir şekilde disiplinden geçirilmesi gerekiyor. Ama iki bin on altıda çıkardığınız iç güvenlik yasasıyla koruma altına aldınız. Bir cezasızlık zırhıyla onları donattınız. Aşırı bir özgüven, dar sokaklarda, ana caddelerde trafik kurallarını ihlal ederek insanların üzerinden geçmektedir. Bakınız, tüm bölgelerde bu var.
Urfa'ya girin, Urfa'nın ilçelerine girin ve diğer illerin girişlerine bakın. Kontrol noktaları oluşturulmuş, adeta bir e, gümrük durumu söz konusu. İlçelerde de bu geçerli. Orada onlarca polis var. Bir polis yolun ortasına çıkmış, birkaç kilometre kuyruk olmuş, adeta oranın halkına ızdırap yaşatılıyor. Yani aşırı bir rahatlık var, aşırı bir e, özgüven var ve bu özgüven de ölümlere sebebiyet veriyor. Bu araçlar nasıl böyle ölümlere sebebiyet veriyor? Niye bunun karşısında durmuyorsunuz? Niye oradaki kolluk gücü bunu uyarmıyor? Bakınız en son yirmi dört Ocak'ta Abdülgaffar Doğan yirmi beş yaşında bir gençti. Zırhlı araç üzerinden geçti, öldürdü. Nasıl bir yöntem bulmuşlar? Yasa zaten işlemiyor, soruşturma, kovuşturma yok. Önce kaymakamı gönderiyorlar, valiyi gönderiyorlar. Aileye bir başsağlığı dileyin diyorlar. Aile tatmin olmayınca ne yapıyorlar? Sonra maddi manevi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu işi yasal yollara intikal etmesin diye. Bakıyorlar orada da başarı elde etmeyince bu sefer tehdit yoluyla. Alttan alttan aile bireylerini tehdit ediyorlar. Ya sosyal medyada ya orada burada insanların paylaşım yapmasını teşvik ediyorlar. Bu olayların önünde hükümet bir an önce tedbir almalıdır. Bunu bir düşmanlık gibi yapmamalıdır. Yani adeta bir düşman politikası yürütülüyor. Zırhlı araçların ağırlığı bellidir. Ebatları bellidir. Bunları kullanacak insanlar profesyonel olmalıdır. Normal araçlara benzemiyor ama görünen o ki, görünen o ki cezasızlık politikası burada yürütüldüğü için herhangi bir soruşturma, kovuşturma ya da adli, bir adli olay gibi de görülmüyor. Normal bir trafik kazasında yaşanan prosedür bile uygulanmıyor. Özel politikayla,
Tamamlayın sözlerinizi.
özel politikayla, özel yöntemlerle orada bu iş yürütülmektedir. Bunların önünü almamız gerekiyor. Biz önergemize destek bekliyoruz. Bu cinayetlerin önüne geçmek gerekiyor. Bunlar cinayettir. Bilinçli yapılıyor. Bunların önü açılıyor. Orada kolluk gücü olmanız, asker polis olmanız size bu suçları yapmanızı gerektirmiyor. Buradan halkımızı saygıyla selamlıyorum. Bir an önce bu cinayetlerin önünde durun. Çünkü her geçen gün herhangi bir cinayetin ortaya çıkmasına da sebebiyet veriyor. Saygılar.